Evet. Başlayalım öyleyse güzel güzel. Sen hazırsın, ben hazırım. Kim tutar bizi? Gel. Parçalayacağız. Gel. Çok güzel olacak. Gel gel gel. Öteleme ve dönme kavramıyla bir başlayalım seninle. Şimdi bir tanımı okuyalım önce. Diyor ki bir cismin bütün noktaları belirli zaman aralıklarında eşit şekilde yer değiştiriyorsa bu cismin hareketine öteleme hareketi. Eğer cismin bütün noktaları belirli zaman aralıklarında eşit büyüklükte yer değiştirmiyorsa bu cismin hareketine de dönme hareketi denir diyor. Yani tanımdan çok bir şey anlamamış olabilirsin. Ben sana gel bunu bir görselleştireyim. Şimdi şöyle bir kavanoz kapağı varsa evinizde siz de alabilirsiniz. Bak şu öteleme. Bildiğin çekme ya. Hani düzgün doğrusal harekette cisimleri çekiyorduk F kuvvetiyle falan. O. Bak çekme, bir dönme yok burada. Bu öteleme hareketi. Bütün noktalar aynı hız büyüklüğüyle sağa doğru sola doğru hareket ediyor. Bütün noktalar aynı hız büyüklükle hareket etmeli ki bu şey parçalanmasın. Düşünsene burası yavaş hareket edip burası hızlı mı hareket edecek? Parçalanır yoksa aynı anda. Eşit şekilde yer değiştiriyor sonuçta. Tamam, bir sıkıntı yok. Şu da dönme zaten, yani bildiğin dönme. Bak şu an ötelemiyorum. Olay bu. Gel bunun bir hız vektörlerini gösterelim seninle. Gösterelim hocam. Şimdi sadece öteleniyorsak sadece sağa doğru gidiyorsun. Hız vektörleri nasıl olur? Sağ. Burası da sağ. Eşit büyüklükte. Çünkü bu noktaların hepsi aynı hız büyüklükte gitmeli yoksa bu şey parçalanır. Bu da sağ. Burası, bu nokta da sağ. Bu nokta da sağ. Bu nokta da sağ. Her yer sağ işte. Eşit büyüklükte sağa doğru gidiyor. Bunda bir şey yok. Bir de sadece dönme yapsaydı ne olurdu? Düzgün çembersel hareketi hatırla. Mesela taş alıyorduk. Taşı şöyle çeviriyorduk. R noktasında nasıl bir olay vardı? Şöyle <clears throat> ay sesim gidiyor. Geldi. Sağa doğru. Okum nerede benim? Ok nerede? Şöyle mavi ok alalım. Şöyle sağa doğru. S'de sağ mı yazacağız? Hayır. S'de artık bu şekilde yapıyorduk. T'de sola. P'de yukarı. Bu şekildeydi. Değil mi? Tamam. Şimdi mesela bu teker dönerken sence O noktası dönüyor mu? Ya O noktası sanki hareketsiz bir nokta gibi dönmüyordu. Hani çünkü dönme ekseni ora. Hani olduğu için. Şimdi o dış noktalarına iç noktalara da geleceğim büyüklük olarak. Ben şu anda anlamanı istediğim şey şunların öteleme hızı olduğunu. Şurası öteleme, şurası da dönme. Bu vektörleri iyi bileceksin. Gel şimdi biz bunlara VÖ ve VD diyelim. Şimdi bunlar arasındaki ilişki ne peki? Öteleme mi daha büyük, dönme mi daha büyük, birbirine eşit mi diye sorabilirsin. Şimdi müfredatımız gereği arkadaşlar biz kaymadan dönerek hareketi inceliyoruz. Hocam kaymadan ne demek? Kaymak ne demek? Değil mi? Ya kayma hareketi bildiğin şey işte. Yolda tekerleklerin kayması gibi bir olay yani. Bisikletle hani frene basarsın, şöyle artistik bir hareket yaparsın. Mesela kayma hareketi budur. Mesela şöyle düşün.
Dönme hızın fazla ama öteleme hızın az. Yani dönüyorsun ama çok hareket edemiyorsun. Bu hangi hareket türü sence? Patinaj çekmektir. Hani çukura saplanan arabalar olur. Arka teker döner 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 hareket etmez. Yani çok az gider ya da arabayı kurtarmaya çalışırlar. Biz bu hareket türünü incelemeyeceğiz. Bizim konumuzun dışında. Peki çok öteleniyoruz ama o kadar dönemiyoruz. Yani öteleme hızımız fazla, dönme hızımız az. Yani şöyle bir hareket var düşün. Bu ne? Bu kayma. Bunu da incelemiyoruz. Biz neyi inceliyoruz biliyor musun? İkisinin birbiri içinde muhteşem bir senkronizasyon olduğu, eşit olduğu durumu inceliyoruz. Bunlar aynı zamanda oluyor çünkü. Bu duruma da kaymadan dönerek ilerleme diyoruz. Bütün sorularda siz kaymadan dönerek ilerleyen cisimleri, soruları ele alacaksınız. ÖSYM müfredatında da, soru bankalarında da bir patinaj, bir kayma sorusu görmedim. Ama hani buna benzer bir soru çıkarsa işte dönme hızı fazla, öteleme hızı az, nedir bu dediklerinde buna patinaj demeyi bence bilsen fena olmaz. Ama dediğim gibi biz bu durumu sorularda bize bariz şekilde sorulmadığı sürece düşünmeyeceğiz. Şimdi düşünmeyeceksek bunları ne alacağız o zaman? Eşit alacağız. Yani artık iki hız vektörünü de artık birleştireceksin. R noktasında biz hangi turuncuyu kullanmıştık sanırsam. Şöyle bir turuncu rengimi alayım ben. Şu tarafa doğru bir öteleme hızım varsa o tarafa doğru da bir dönme hızımız vardı. S noktasında bu tarafa doğru bir dönme hızım var. Dönme diyorum. Öteleme hızım vardı. Şöyle artık bir dönme hızı olacak. Bunların bileşkesi ne çıkacak? Şurası çıkacak. Tamam. Aynı şekilde T noktası için buraya doğru ve bunların büyüklükleri birbirine eşit zıt yönlü oldukları için T noktasının anlık hızı yere göre 0 diyeceğiz. Tamam. P noktasının yine şöyle ve şöyleydi. Buradaki mesela bileşkede işte şöyle çıkacak. Bunların yönüne de çok sormayacaklar size aslında ama hani şu vektörlerin yönünü bilin ama. Tamam. Burada da şeyi söylemek istedim işte kaymadan dönerek ilerliyoruz ya, bak R noktası 2 pi r kadar 2 pi r kadar öteleniyor. 2 pi r kadar dönüyor. 2 pi r kadar 2 pi r kadar bunlar aynı zamanda olduğu için öteleme hızın dönme hızına eşit oluyor. Yani 2 pi r eşittir. X eşit vt yapıyorum aslında. V öteleme çarpı t. 2 pi r yine çevresi kadar yol aldı. V dönme çarpı t. Bak ne oldu? V öteleme V dönme hızına eşit oldu. Tamam. Olay bu. Şimdi Sana burada ne soralım, ne soralım? Şunu soralım. Gel. Mesela ben sana dedim ki bu arkadaş 6 metre bölü saniyelik hızla öteleniyor dedi. Mesela kütle merkezinin ilerleme hızının büyüklüğü 6 metre bölü saniye dedi. Ben sana dedim ki PRS'nin yere göre hızları ne dedim. Bunu çok klasiktir. Şimdi 6 metre bölü saniye, onu bir turuncuyla gösterelim. Şöyle ne var? Öteleme var. Az önce öğrendiğin dönme hızın da ne? O da 6 metre bölü saniye. Bu şekilde mi? Bu şekilde. Bunlar birbirine eşit mi? Eşit. Çünkü biz kaymadan dönerek ilerliyoruz. Nedir? 12. 6 6 diye toplayacaksın. Çünkü bunlar birbirine eşit. S noktasında ne? Aferin. Şöyle 6'yı çiziyorsun. Bu öteleme hızındı. Aşağı doğru da dönme hızını çiziyorsun. Şuradan renk alayım. 6 böyle, 6 böyle. Şu yönde de bir 6 kök 2 çıkıyordu. Şu noktanın ne? 6 sağa, 6 sola, 0. Artık renkli kullanmayacağım birazdan. Şimdi P noktasının ne? Çok fazla sorulacağını sanmam ama bir pratik yöntem göstereceğim. Şu nokta bizim referans noktamız olsun. Tamam hocam, referans noktamız olsun. Bak şurası R, şurası R, şurası R, şurası R. Bunlar hep biraz geometriden bilirsiniz. O noktasının dönmediğini söylemiştik ya. O noktası dönme ekseni zaten. Hani gidip bir az önceki o kavanozu bir çiviyle ortadan çaksak, hani şöyle vidayla döndürsek o nokta dönmeyecek. Hani merkez gibi düşün. Tamam, burası 0. Burası 0. Ama ne, hangi hızı 0? Dönme hızının 0. Ötelemenin 0 falan değil. Buranın öteleme hızı ne? Sadece öteleme hızı vardır. 6. Bak şimdi. Dikkat et. R noktasının şu yeşil noktaya uzaklığı ne? 2R. 2R 12'lik bir hız alıyor. R uzaklık 6'lık bir hız alıyor. Orantı var aslında. Şu nokta S noktası R, R olduğu için 3 süper üçgen bilgimizden uzaklık R kök 2 değil mi şurası? Dik ya şura. Hı. R kök 2 olduğu için uzaklık R kök 2 ise hemen şey diyorsun. R kök 2 6 kök 2. 2R ise 12. R ise 6. R kök 2 ise 6 kök 2. R kök 3 ise 6 kök 3 gibi. Mesela şurada ne? R var, R var. Şunları birleştirelim. Uzaklık bakıyoruz ya. Aradaki açınız 120 derece. Şunlar da ikizkenar olduğu için eşit 30-30 geliyor. A, A, A kök 3 diyorsunuz sanırsam. Uzaklık R kök 3. Ha, 6 kök 3. P noktasının hızının büyüklüğü 6 kök 3 mesela.
Anlık hızının büyüklüğü yere göre. Hem dönme hem öteleme bir arada. Yani kısacası uzaklık baktım. Yani ben açıkçası bu kadar uğraşmam. Şurayı bana 6 metre bölü saniye mi verdi? Ha, R 12'lik yere göre. S, uzaklık ne kadar? R, R der. Şuradan da çizer. R kök 2, 6 kök 2 derim. S'nin hız büyüklüğüne. P'nin ne kadar? R, R, R kök 3. Ha, buraya da 6 kök 3 derim. Bana bir sıralama sorarsa. Bunlar yön değil bu arada. Yani öyle çizdim de büyüklük olarak bu şekilde yaparım. Tamam. Bunlar hem dönme hem öteleme hızlarının bir arada olduğu durum. Aynı şey aslında burada da var. Diyelim ki 8 metre bölü saniye verdim. Hemen patlatıyorsun. Buranın büyüklüğü ne kadar? 16 diye patlatıyorsun. Tamam. 4R demiş. Ha, 4R 3R diyor ya. Şimdi düzgün bir sayı verelim. Düzgün bir sayı verelim. 12 metre bölü saniye diyelim. Düzgün mü olacak bu? Burası ne olur? 24 metre bölü saniyelik dönme ve öteleme olur. 4R 24S. 3R ne kadardır? Ne kadardır? 8, 6, 12, 18. Bak zaten burası 12 çıkacak. Çünkü buranın dönme hızı 0. Burası dönmüyor. Yani şöyle bir eşitlikte R yerine ne yazacaksın? 0 yazarsın. Değil mi? Ya 0 yazdım mı oranın dönme hızı yok. 12. Burası ne? Bak gitgide zaten azalıyor okların uzunluğu. Hatta şunu da şöyle yaparsam 18. Uzaklık ne kadar? Bir birim. 2 birimde 12 idi. Bir birimde 6 çıktı artık. Tamam. Bu noktanın ne kadar? Zaten 0. Bu noktanın ne kadar? 2R, 2R, 2R kök 2. Yani 4R'de 24'tü. 2R'de 12 idi. 12, 12, 12 kök 2'dir. Oranın hız büyüklüğü. Olay aslında bu. Dönme ve öteleme hızlarının büyüklükleri yere göre baktığında bir kişi o hız büyüklüklerini böyle görecek. Hani bir karşılaştırma sorduğunda aklınızda olsun. Şurayı referans noktası alın. Tamam. Ya da benim az önce yaptığım gibi tek tek çizin okları ve oradan açı değerlerine göre yerleştirin. Şimdi bu video 11 dakika oldu. Dilersen şu 3 soruyu örnek sorularda diğer tarafta bir konuşalım. Anlayamadıysan orada da anlayacaksın, merak etme. Anlamadıysan daha iyi anlayacaksın ama ben çok zor olduğunu düşünmüyorum şu an. Biraz uzun sürüyor. Biraz detaylar veriyoruz çünkü. Gel bir biz diğer tarafta seninle örnek soruları bir konuşalım.